Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2023 yılı 3. çeyrek bilançosunu açıklayan ASTOR Enerji'yi konuşacağız. Hem ASTOR sizler tarafından çokça talep ediliyordu hem de güncel bilançosu gelince bir inceleyelim dedik. Hem temel analizini hem de grafik üstünde teknik analizini yaparken bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi talep ediyorum. Şimdiden yapan arkadaşlar için teşekkür ederim. Haydi gelin başlayalım.
Bitlo kripto para platformu sunar.
Evet, analize geçmeden önce de arkadaşlar artık Bitlo kripto para yatırım platformu üzerinden Fenerbahçe token'ı da alıp satabiliyorsunuz. Fenerbahçeli arkadaşları buradan duyurulur. Aynı zamanda social trading diye bir olay var. Mesela benim oluşturmuş olduğum kripto para portföyünü de alıp satabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili bütün linkleri de Bitlo ile ilgili üyelik referans linkini de sizler için açıklamalar kısmında bıraktım. Bilginiz olsun. Özellikle şu portföyleri karşılaştırma görebilme olayı bence çok çok güzel gibi duruyor. Bilginiz olsun. Astor'a baktığımız vakit elektrik malzemeleri sektörü BİST 30 Yıldız Pazar'da işlem görmeye devam ediyor. Halka açıklık oranı %21'den %28'e çıktı. Malum biliyorsunuz bir bedelsiz bölünme yaptı. Beta oranı baktığımızda 0.88'den tekrar 0.88. Yani Borsa İstanbul'a göre biraz daha yavaş hareket etmeye devam ediyor. Bir negatif veya pozitiflik değil bu. Sadece takip etme amaçlı söylüyoruz. Evet, likidite oranlara baktığımızda cari oranı 2.2'den 2.07'ye doğru geri çekilmiş. Ama geri çekilmiş ama hala 2 puanın üstünde çok çok rahat kabul edilebilir bir noktada. Likit oran 1.95'miş. Şu an 1.8 seviyesi gayet güzel bir oranda. Geri çekilme var ama bir sıkıntı yok. Nakit oranı 67'den 71.5'a çıkmış. Nakit ve nakit benzerlerinde bir artış söz konusu. Karlılık oranlarına baktığımızda aktif karlılık yüzdesel bazda 36.7'ymiş. Tekrar 36.7 seviyesinde stabil bir şekilde kendini koruyabilmiş. Güzel. Brüt esas faaliyet kar marjı 37.7'den 36.5'a doğru geri çekilmiş. Bir puanlık bir geri çekilme var. Ciddi bir geri çekilme değil özellikle bu geçtiğimiz dönem içerisinde. Esas faaliyet kar marjı ise 32'lerden 28.5'a doğru geri çekilmiş. Burada biraz bir %10'a yakınlık bir esas faaliyet kar marjına bir geri çekilme söz konusu. Şirketin net kar marjına baktığımız ise 14.8'miş, 18'lere çıkmış. Net kar marjı tarafında ise esas faaliyetlerindeki çekilen kar marjını göremiyoruz. Burada da demek ki tek seferlik girdiler var bu tarafa ki net kar marjını tutabilmişler pozitif yönde. Yani yine pozitif bütün hepsi ama artarak gelmiş, öyle söyleyelim.
Şirketin öz sermaye karlılığı %64 büyüyorken şu an %56'lık bir büyümede olduğunu söyleyebiliriz. Büyümesine devam ediyor. Maliyet oranları tarafına bakarsak 7'ymiş, 3'e kadar düşürmüş. Ciddi bir düşüş var maliyet oranları tarafında. Burayı da tebrik etmek lazım. Maliyet oranları tarafında ciddi düşüş var. Hisse başı kar 3 TL'den 3.3 liradan 7.3 liraya çıkmış. Temettü dağıtan bir şirket. Temettü yatırım açısından tutan, biriktiren arkadaşlar için beğeneceği bir veri. Hisse başı kar tarafında iki katından fazla bir artış var. Başarılı bu noktada. Onu da iletmekte fayda var. Devam edelim. Şirketin PEG oranı 0.28'miş. Büyüme potansiyeli sunuyormuş. Şu anda 0.09 daha ciddi bir büyüme potansiyeli sunuyor. Daha da hızlanabilir bu taraftaki büyüme. Bu anlamda güzel. Şirketin ROIC oranı 118'den 51'e düşmüş. 51'e direkt bakınca güzel bir oran ama 118'den 51'e düşünce diyoruz ki öz sermayesini biraz daha verimsiz kullanıyor. Onu söyleyelim. ROIC oranına baktığımızda 0.56'dan 0.40'a doğru geri çekildiğini fakat ROE ile ROIC'un kafa kafaya böyle birlikte devam ettiğini söylemek yanlış olmaz. Şirketin borç tarafı %37,5'tan %34'e doğru geri çekilmiş. Borçluluğu da pozitif yönettiğini söylemek yanlış olmayacaktır. Aktif devir hızı tarafına baktığımızda 2.7'den çok ciddi bir aktif devir hızı varken şu an 1.28'lere doğru geri çekilmiş. 1.5 civarları okeydir. Geri çekilmesini tabii ki istemeyiz biz bu noktada. Biraz daha normalleşme gibi görmek lazım geçtiğimiz yıla göre. Şirketin ihracat oranı %33'ten %38'lere doğru çıkmış. Döviz girdisi tarafında artış var. İhracat tarafında artış var. Güzel. Stok devir hızı 10'muş. Şu an 7.7. Yani stokların yenileme hızında bir yavaşlama var. Bundaki ana sebep de biraz daha talepteki yavaşlama şeklinde konuşabiliriz. Devam edelim. Maddi olmayan duran varlık tarafında 300 milyondan 3 milyar TL'ye çıkmış. Burası ciddi sihirli bir kalem. Yani patenttir, işletme hakkıdır, lisanstır, yani şerefiyedir artık ne dersek. Maddi olmayan duran varlık tarafında 300 milyondan 3 milyara çıkmış. 10 kat. Gelecekte ASTOR için çok etkili olacak bir noktalardan biri bu. Yabancı para net pozisyonuna baktığımızda ise 2 milyarlık bir pozitifken şu an 785 milyonluk bir pozitiflikte. Yabancı para net pozisyonunda bir pozitiflik devam ediyor. Muhtemelen TL'deki bu var olan yüksek mevduat dolayısıyla yabancı paradan biraz bu taraflara geçiş olmuş olacağını düşünmekteyim. Gelin devam edelim. Şöyle bir satışlara baktığımızda arkadaşlar satışlar bir stabilite şeklinde gidiyor yıllık bazda baktığımızda. Buna binaen de esas faaliyet karında bir geri çekilme çok ciddi olmasa da kısmi bir geri çekilme söz konusu. 7.9'lardan 7.3'lere doğru geri çekilmiş. Yani bu noktada şunu söyleyebiliriz. Esas faaliyet kar marjındaki geri çekilme burada etkili olmuş. Yoksa toplam satış noktasında aynı noktada.
Amortismanların satışların maliyetine oranına baktığımızda 3,5'tan 5'e doğru geri çekilmiş. Pardon, 5'e çıkmış. Biz bunun çıkmasını istemeyiz, düşmesini isteriz. Yani keşke evet geri çekilmiş gibi bir yorum yapabilseydik ama burada bir negatif diyeceğimiz bir nokta. Umarız bu 5'li rakamlar buranın zirvesi olur diye düşünmek istiyorum. Yabancı para net pozisyonunun pozitifte kaldığını ama azaldığını ve sebebinin de bu TL'deki yüksek mevduat oranları olabileceğini söylemiştik. Astor'un yatırımlarına baktığımızda özellikle yatırımlarında %483, yani neredeyse 5 kat. 5 katlık Astor'un yatırımlarında bir artış var. Maddi olmayan duran varlık tarafı 10 kat artmış. Gelecekte ASTOR muazzam bir albeni oluşturuyor diye düşünüyorum. Borç durumuna bakarsak söylemiştik ama 37,5'lardan 34'e doğru geri çekildiğini söylemek grafik üstünde daha güzel oluyor. Şöyle hemen özet tarafı da açalım. Bulunduğu sektöre göre Astor'a baktığımızda sektör 11,5, ASTOR 11 fiyat kazanç oranı tarafında. Sektör piyasa değeri defter değeri tarafında 4.17'de ASTOR 4.42. Burada FK'da ucuz, piyasa değeri defter değerinde pahalı. FD FAVÖK'tesi sektör 11, ASTOR 9,5 ucuz. Var olan 3 rasyonun ikisinde ucuz, birinde pahalı. PEG oranındaki büyüme potansiyeli buraları destekliyor. Var olan Piotrowski F skor'a bakarsak değer yatırımı açısından bir geri gelme var bu noktada. 9 puan çok iyiymiş. En üst seviyedeymiş geçtiğimiz yıl aynı dönem. Bu sene 4 puan orta seviyeye düşmüş. Yani değer yatırım açısından düşse de gelecek adına hala ciddi umut verici noktalar olduğundan sizlere bahsetmeye çalıştım. FastWeb Mali Analiz Pro uygulaması tarafından bu şekilde de gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Şimdi dostlar FinTables tarafına şöyle bir ekranda büyütmemiz işe yarar mı? Yok, gerek yok. Şöyle bir baktığımızda esas faaliyet karında eksi 6 puanlık bir azalma varken net dönem karında %47'lik bir artış var. Burada hani tek seferlik girdilerden bahsetmiştik. Tabi burada çeyreklik bazda, pardon yıllık bazda bakıyoruz yine. Kaynak dağılımına baktığımızda özellikle öz kaynakları %66'sını oluşturuyor toplam kaynağını. Bu güzel. Yani kısa vadeli yükümlülükler %34. Önündeki 12 aylık dönem biraz borç yükümlülüğü var. Ama uzun vadeli yükümlülük tarafı %0. Uzun vadeli borç yok. Şirket %34 kısa vadeli bu taraf 12 aylık dönemi atlattıktan sonra önü açık. Yani borç yok. %100 kaynak falan kendine olabilir. Tabii öyle olmaz muhtemelen de yine borçlanmalar olur. Ama bu taraf ciddi güzel duruyor. Kaynak dağılımı projeksiyon, yani projeksiyon değil, kaynak dağılımı güzel duruyor. Karnesine bakarsak karlılık 6'da 4, büyüme 6'da 6, borçluluk 6'da 6. 5 üzerinden 4-4,5'luk bir karne var. Güzel bir karne var karşımızda.
Gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda iş yatırım 11,5, garanti 10, yatırım fonları %10'a yakınını tutuyor. Peki hangi yatırım fonları tutuyor dedik? 47 tane yatırım fonu tutuyor. Yani 47 tane fon yöneticisi müdür tutuyor bunu. Tamam. Demek ki beğeniyorlar ki tutuyor şeklinde konuşalım burada. Baktığımızda en fazla Ak portföyde görüyoruz. Ziraat, Deniz, Azimut, Yapı Kredi, İstanbul portföy şeklinde görmekteyiz. Şirket beklentilerine baktığımızda Ciro tarafına bakarsak 2023'te Ciro 591 milyon dolar görünüyor ki 2024'te 826, 2025'te 1 milyar doların üstüne çıkıyor ciro beklentileri. Güzel. Yurt içi ve yurt dışı satışlarda ise 397'den 426'ya artış. Yurt dışında müthiş bir atak var. 194'ten 400 milyon dolar şeklinde bir artış var. Yurt dışından bir büyüme alıyor. İhracattaki payı ise %33'ten %48'e şeklinde bir beklentiye girmiş. Güzel. Yani bilanço tarafına baktığımızda kısa vadeli bir nötrümsü görünüm olsa da uzun vadeli ciddi pozitif emareler olduğunu düşünmek istiyorum. Temel taraf yani güzel, iyi. Yani süper uçuyor kaçıyor demiyorum ama güzel, iyi yani temel taraf. Bunu söyleyebiliriz. Belli bir geri çekilmeler var belli noktalarda. Bu sebepten dolayı süper demiyorum. İyi diyorum bu sebepten dolayı. Bilginiz olsun. Temel analiz tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de işin teknik tarafına bakalım. Evet, Astor'un teknik tarafına baktığımızda yaklaşık ne zamandır? 2023 Eylül'den beri şöyle bir düşen kırılımımız var ve bunu kıramadı hala. Şu an için en en önemli noktalardan birisi şu. Birinci noktamız şu. 72 liranın üstünde kaldığı sürece ASTOR yukarı yönlü tepkiler almak ister ki almaya çalışıyor 72 liranın üstüne attığı vakit özellikle. Şu an 72 liranın üstünde ve önündeki dirençler nereler şeklinde bir bakmak istersek. 84, ardından en önemli direnç 91 ve 95 seviyesi. Özellikle şuradaki görünüşü mavi olan düşen kırılımı kırılması biraz hız katacaktır buna. Ama şu anda öyle bir kırılım şu an için söz konusu değil. Bunu da önümüzdeki dönemde tabii ki hareketine göre değişmesine beklesek de 92'lerin üstünde kalmaya başlarsa buraları kırmış gibi düşünebiliriz. Veya Twitter'dan mention olarak yazarsınız. Oradan da bir grafik paylaşımı yapabiliriz. Şimdi destek olarak bakarsak aşağı tarafta 79, 75, 72 ve 67,5. Zamanında 67,5 şuradan çekmişiz. Ve bakın buradan da bir dönüş görmüş 67,5 tarafı. İyi çalışmış aslında. Zamanında ne zaman? 2023 Mart ayında ki yapmış olduğu zirve ve oradan bir geri çekilmişti. O zamandan itibaren burası duruyordu. Yukarı gitse de aşağıda dip seviyesi buralar olur mu diye. İyi yakalamış orayı da. Sonuç, teknik taraftaki ilgili önemli seviyenin üstünde kaldığı noktadaki direnç seviyelerinden bahsettim. Aşağıdaki desteklerinden de sizlere bahsetmeye çalıştım.
Bunun dışında bir herhangi bir al sat şeyi tarafında, algoritma tarafında bir yani pozitif sinyal oluşmuş görünüyor. Bir grafik deseni tarafında ciddi bir sürü grafik deseni var ama kısa vadede görünen bir grafik deseni yok. Daha çok uzun vadeliler var. O yüzden çok bir noktamız şu an için yok. Teknik tarafta da kısa vadeli bir pozitiflik var. Burada özellikle arkadaşlar 92'lerin üstüne, ardından 95'lerin üstüne tutunmalar olursa ASTOR tarafında hareketler yukarı yönlü sertleşir. Bu noktada biraz da piyasanın da buna izin vermesi gerekiyor. Yani piyasa negatif olur, ASTOR, yani bunu beklemek biraz zor. Çünkü beta oranı borsayla yakın hareket ediyor bu noktada. Onu söyleyelim. Durum bu dostlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.